Evet hocam, yine evlilikle ilgili bir sorumuz daha var. Evlilik görüşmesinde ne sormalı, neye dikkat etmeliyiz demiş bir seyircimiz.
Allah bunu soranın hayrını versin. Şimdi bunu sorması anlamlı fakat şu anlamda da ben bunu soranlara üzülüyorum. O zamana kadar kendisi için benim şöyle bir hayatım olmalı. Ben şöyle bir insan olmalıyım. Benim ulaşmam gereken seviye şu diye kendi zihninde bir prototipi olmalı. Kendisinin bir prototipi olmalı ve onu oraya taşıyacak. Kendisini taşıyacağı bir erkek değil. Kendisini taşıyacak bir erkekle kendi kabını dolduran, yeri geldiği zaman kendisi risk alan, kendisi sorumluluk alan, yeri geldiği zaman paylaşarak birlikte sorumluluk alabilecek derecede olgun birisini seçmeye gayret etmeli. Bunun için dua etmeli. Mesela ben bu kız mı bunu soran?
Bilmiyoruz hocam.
Ama kız gibi hissettim ben. Belki de oğlumuz da olabilir. Ne dua ediyor mesela? Eş için ne dua ediyor? Bunu bilmek isterdim. İlk etapta kızsa yakışıklı, parası pulu olan, onu iyi yaşatacak birisi. Eğer bu hani aday arayan erkekse bebek gibi güzel bir kız, üstelik becerikli bir kız. Kendisi kızlarla düşüp kalkmış olsa bile hiç erkek eli değmemiş bir kız. Böyle ütopik hayaller kuruyorlar. O zaman da ayakları yere basmayan hayaller gençleri bir yere taşımıyor. Benim, bu arada bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra evliliği gençlere neler sormaları gerektiğini söyleyeceğim. Bundan yıllar önce, belki 20-25 yıl önce bir genç bana yazdı. Saliha Hocam, ben bir kızla görüşeceğim, ne soracağımı bilmiyorum. Bana birkaç soru yazar mısınız? Ama onlar benim sorularım.
Sizin sorularınız onlar, evet.
Ben o soruların karşısında bir cevap bekliyorum. O cevap olmazsa sorularım cevaplanmamış olacak. Bu benim için anlamlı olan sorular. O sorular senin için bir anlam ifade etmiyor. Kız cevap veremedi, ne yapacaksın? Kız cevap verdi, ne yapacaksın? Çocuğa soruları sordum ama çok üzüldüm. Bu soruya üzüldüğüm gibi. Ama yine de soru sormayı anlamlı buluyorum ben. Allah razı olsun. Birincisi, akıllı olacak. Ağzından çıkanı kulağı duyacak. Adım atarken o adımın nereye gittiğini bilecek. Yaşına uygun akıl olgunluğu olacak. Şimdi çok türedi diyorum ben ona. Mantar gibi türedi. Zekası doktor olmalarına bile yetiyor ama ilkokul çağı çocukları, hadi daha iyimser ihtimalle ortaokul çağı çocuklara kadar akılları yok demeyeyim ya da o seviyede değil.
Akıl ilişkileri dengede tutmak, kar zarar hesabı yapmak, öğrenebilmek, yaşadığından öğrenerek bundan sonra benzer sıkıntılı şeyler yaşamaması için tedbir almak noktasına geldiğinde öğrenemeyen bir insanın nereyi bitirdiği benim hiç umurumda değil. Bunlar öğrenemiyorlar. O yüzden de akıl zaafı ben var diyorum. Akılları gelişmemiş, akılları çocuk kalmış. Engelli çocuk gibi. Şüphesiz engelli değil ama yani çocuk akıllı birisiyle evlisin. Pat diye öyle bir espri yapıyor ki komik, garip ya da alakasız şey söylüyor ya da 10 kere uyarıyorsun aynı şeyi tekrar yapıyor. Yani bunlar çok kötü. O yüzden de benim birinci kriterim akıllı olması. Bunları ben yıllardır okumalarım, tecrübelerim, danışanlarım, başkalarıyla istişarelerim sonucunda yaptığım bir tespit. İkincisi asaletli olmak. Bize yanlış davranılmasından daha tehlikelisi olan yanlış davranana benzemektir diyorum ya, işte benzemeyen insanlar. Karşılaştığı muamele ne olursa olsun asaletini bozmayan, duruşunu bozmayan, gerekirse oradan uzaklaştıran, nezaketle cevap verip konuyu bitiren insanlara hayranım. Üçüncüsü samimi bir dindar. Ben artık bugün güçlü bir imanı bulduktan sonra amel eksiği gidebilir. İman fiilden üstündür. İman varsa fiil olur ama fiil var iman yoksa onun bir değeri de yok. O yüzden de ilk önce iman, güçlü bir iman varsa, Allah'a samimiyetle kul olma derdi varsa o insanla yola çıkılır. Amel eksiği olabilir, birinin şu eksiği olur, birinin bu, onlar yolda düzülür düşüncesindeyim. Dördüncüsü merhamet. Dördüncüsü merhamet. Çiçeklere, böceklere, hayvanlara, canı acıyana, Filistinlilere, Doğu Türkistanlılara, ne bileyim nerede mazlum varsa onlara dertlenmeyen, daha doğrusu içi acımayan, ağlayana, yolda kalana, yoksula acımayan birisini gördüğünüz zaman bırak evlenmeyi, oradan uzaklaş, kaç.
Güçsüze daha doğrusu değil mi? Evet.
O kadar diyorum. Beşincisi güler yüz tatlı dil. Hiç gülmeyen insanlar tanıdım ben. Allah korusun. Espri yapıyorum gene gülmüyor ya. Ya mimikleri bile oynamıyor. Allah'ım sen acı buna dedim ya. Sen buna merhamet mi dedin? Nasıl bir ailede büyüdü? Nasıl bir hayatı var? Böyle o yüzüne beton dökülmüş gibi ya. Olmaz mı? Yani estetikten değil bu. Estetikle alakası yok. Yüz ifadesi, mimik, duygu durumuyla alakalı. Allah yardım etsin. Beşincisi güler yüz tatlı dil. Altıncısını yeni ilave ettim. Belki 6-7 senedir. Vatan, millet, din, dünya insanlığı derdi olacak.
Milletini sevmeyen, vatanını sevmeyen, vatanı için fedakarlık yapmayan, onu bir gündemine almayan, dünya insanıyla ilgili duyarlı olmayan bir insan benim gözümde önemli bir değer kaybetmiştir. Yani bana göre bu 6 kriter önemli kriterdir. Bunu artırmak mümkün ama detaylarda kayboluruz. O yüzden de bana göre bunlar iyi kriterler. Allah herkese, halk arasında şöyle bir tabir var. Allah alnına ak yazı yazsın diyerekten hayırlı bir kader tayin etsin herkese.
Hocam bir de şunu da merak ediyorum. Yani bu sizin saydığınız bu kriterler tek başına bir görüşmede sorulan sorularla çıkarılabilecek şeyler olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Çünkü zaten insanlar evlilik görüşmesinde en iyi hallerini takınarak orada bulunuyorlar bir şekilde. Yani bazen oldukları halin dışında olan bir cevap da verebilirler ki bu da çok muhtemeldir çoğunlukla.
Tabii ki.
Yani bu biraz daha böyle süreç içerisinde görülüp veya gözlemlenerek kendi çıkarımlarımızla elde edebileceğimiz bir durum haline gelmiyor mu? Evet, bizler sorularımızı soruyoruz. O sorulara nasıl karşılık verildiği de çok önemli. Orada kullanılan cümleler veya orada kendine dair detaylardan da bir şeyler çıkarabiliriz ama onu da salt gerçeklik olarak algılamak da ne kadar doğru, onu da çok emin değilim açıkçası.
Bir, evin içine girmeden bir defa kimse kimseyi tanıyamaz. Bu bir.
Evet.
İkincisi, elbette öyle güzel rol oynar ki insanı kandırabilir. Üçüncüsü, eğer bir insanı tanımak istiyorsak ben 5 yıl, 6 yıl görüştüğü halde hala emin olamayan insanlar tanıdım. Bu da ucu açık bir şeydir. Ne zamana kadar? Şimdi dinimizi esas alarak yapacak olursak, halvet olmadan, umumun içerisinde ya başkalarıyla birlikte ya iki bir kişi görüşecekse umumi ortamın içinde bir kere görüşür, iki kere görüşür, üç kere görüşür. Hani çok uzaktaysa, zor, hani sürekli görüşme şartlı imkanları yoksa insan bazen bir görüşmede de ikna olur. Bazı insanlar o kadar açık ve nettir ki bir sohbet edersin, kendisini bir tanıtır, anlatır, kalbin ikna olur. Ama insan yanılır, karşısındakine yanıltabilir. Fakat o beni yanıltıyor düşüncesiyle baktığımızda hiçbir cümlesine güvenemeyiz. O zaman hangisinde doğru söyledi ne bileceğim ben? Bu hani septik bakış açısıyla baktığımda ben şöyle dua ettim. Rabbim duamı kabul etti. Sizlerin de değerli seyircilerimizi kastederek söylüyorum. Sizlerin de açık, net, belli dualarınız olsun isterim. Aynen sizin söylediğiniz gibi dedim ki ya Rabbi ben kolay inanan bir tipim. Ben şöyleyim dediği zaman ben ona inanırım. Aksini iddia edecek bir bilgim yok. Ya Rabbi ben yanılırım ama sen yanılmazsın.
Ben bilemem ama sen bilirsin. Ben anlayamam ama sen anlarsın. Bana kalbi samimiyetle sana bağlı bir kulunu nasip et. Soframıza açların, mağdurların, yoksulların da mevzusu olsun. Ayetleri, hadisleri okurken birlikte gözlerimiz yaşarsın dedim. Aynen bu cümlelerle. Tamamı gerçek oldu. Çünkü ben eşimin maaşını sormadım. Evi yok biliyorum, arabası yok zaten biliyorum. Onlar derdim değildi. Kayınvalideyle oturacak mıyız, oturmayacak mıyız onu da sormadım. Hiçbir şey sormadım. Baktım aday Allah'ın izniyle kalbime sindi. Tamam dedim. Ondan sonrası Allah'a ait. Hiç, hiç ama. Ne bir şüphe aklıma geldi, ne bir şey. Yıllar sonra belki bir 9 sene olmuş mudur 41 yıllık evliliğimizde. Eşim beyefendi bana dedi, ya dedi bir şey merak ediyorum. Ben dedi sabıkalı bir adamım. Hani 3 nişan bozmuş bir adamım. Hiç aklına gelmedim dedi ya bu adam nişanlanıp ayrılmaya alışmış. Benimle de nişanlanır ayrılır diye dedi. Zerre kadar aklıma gelmedi. O kadar haklı gerekçelerle ayrılmış ki Allah dilerse benimle de ayrılır. O zaman ben bunu niye ondan bileyim? Nasip değilmiş derim. Ve böyle bir düşünceyle girdiğim zaman da ne zaman benimle ayrılacak, ne zaman sorun üretecek diye ben sorun bulmaya çalışırdım. Aklıma bile gelmedi. Dedim şimdi sen söyleyince bana düşündürdün. Hiç aklıma gelmedi öyle bir şey. Allah, biz yanılabiliriz ama Allah yanıltmasın. Ama bir de şu var. Allah bir kulu bir kula nasip edecekse eksiklerini gördürmez, düzelir der, bir şey olmaz der, ben destek olurum der ve o iş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir delikanlı gelerek diyor ki ya Resulallah ben falanca kızı çok seviyorum. Ne olur dua buyurun da onunla evleneyim. O da diyor ki sana ben Cebrail, İsrafil, Mikail ve bir iki isim daha sayıyor, aklımda yok şimdi. Hepimiz dua etsek sana ancak Allah'ın takdir ettiği ulaşır. Eğer bir kişi birisiyle evlenmişse bu kaderdir. O zaman o insanla nasıl daha iyi olabiliriz? Onun değişmeyen ve bana iyi gelmeyen şeyleri olacak. Benim değişmeyen ve ona iyi gelmeyen şeylerim olacak. Bunları en aza indirerek orta yolu nasıl bulabiliriz? Ben kendimi nasıl iyileştirebilirim? İşte kendimize odaklanmayı onun için çok önemsiyorum. Kendimizdeki defoları, tamir edilmesi gereken şeyleri, yeniden edinmemiz gereken şeyleri ne kadar yerli yerine oturtursak iletişimimiz o kadar güzel olur. İmam-ı Gazali Hazretlerinin sözünü burada hatırlayalım. Allah onlardan razı olsun. Doğru ağacın gölgesi de doğru olur. Ben doğruldukça dilim, ben doğruldukça halim, ben doğruldukça benim etkim de doğrulur. O yüzden de duruşunuz duruş öğretir.
Dolayısıyla eğer bir evlilik olmuşsa bana falanca sebep oldu. Hatta ben şunu duydum, sebep olan kebap olsun. Bu nedir ya? Ya sebep oldu, kötü mü yaptı, evlendin işte. O olmasaydı bir başkası sebep olacaktı. Herkes kendisi bulmuyor yani. Bazen de vesile oluyor. Böyle diyenler Allah'ın takdirini gözden kaçıranlardır. Allah'ın takdiri olmadan daldaki yaprak oynamıyorsa ona da Allah izin vermiştir. Dolayısıyla birbirimizin iyi taraflarını açığa çıkaracak dil ve üslup, kendimizi geliştirecek bir bakış açısı ve anlayışla hayatı doğru yaşamaya çalışalım.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.